Evet sevgili dostlarım, bugün Kayseri'deyiz. Kayseri Forum'da. Ondan sonra aşağılara doğru, öyle değil mi Mustafa?
Eksi ikinci kattayız hocam.
Eksi ikinci kattayız. Mustafa Bey kardeşim burada böyle güzel bir yer açtı. Türkiye'deki en doğal şeyleri gerçekten getiriyor ve burada olmaz Kayseri halkının istifadesine sunuyor. Fakat ben asıl ondan da öte şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Mustafa Bey'le bizim hukukumuz nereden geliyor? Cami Kebir'den, Bünyan Cami Kebir'den geliyor. Bünyan Cami Kebir'i yaptıran Emir Zahirettin Mahmud. Ondan sonra işte bizim oradan gelen atalarımız Sadi Bey, Muzaffer Çelebi. Kayseri'de de aynı kolu Tıfıl İbrahim Bey kolu var.
Tıfıl İbrahim Paşa'nın torunları.
Tıfıl İbrahim Paşa'nın kolu ve ondan sonra onların da vakıfları var. Saide Hatun Vakfı var. Ve o vakfın evlatları şükürler olsun ki Kayseri merkezde biliyorlar. 3 mahallemiz var aslında eski Osmanlı kayıtlarında gözüküyor bunlar. Ondan sonra Tacı Kızıl, Atatürk Evi'nin bulunduğu muhit aslında.
Tacı Kızı.
Devamında Sasık Mahallesi, onun devamında da Taşkın Paşa var. Taşkın Paşa'yı nereden biliyor? Taşkıncık aslında da burada Taşkıncık diye geçiyor. O da Emir Zahirettin Mahmud'un Ürgüp'te, daha sonra Ürgüp'te Taşkın Paşa'da gördüğümüz ondan sonra oğlu. Biz birbirimizi şükürler olsun ki bulduk.
Allah'a çok şükür.
<laughs> Şükürler olsun ki bulduk.
Allah'a çok şükür.
Ondan sonra Kayseri merkezde 50 küsür soyadı var değil mi? O Saide Hatun Vakfı'ndan.
Evet.
Ondan sonra birbirimizi tanıdık, bildik ve bundan sonra da kıymetli dostlar birbirimizi bırakmayacağız, takip etmeye devam edeceğiz. Ondan sonra buranın Hatay'la da bir ilgisi var değil mi?
Adı Hatay, evet.
Ne diye geçiyor kıymetli dostlar?
Alaturka Lezzetler. Hatay Alaturka Lezzetler.
Hatay Alaturka Lezzetler diye geçiyor. Çünkü Mustafa Bey'in kıymetli eşleri Hataylı.
Hatay.
Ondan sonra Bünyan'a bir mesajım var mı kıymetli Bünyan'a, Kayseri'ye?
Bütün dünyadaki akrabalarımızı seviyoruz. Allah'a emanet olsunlar. Her zaman bekleriz. Başımızın üstünde yerleri var. Çay alışveriş önemli değil. Çay kahve içmeye de bekliyoruz. Bütün hemşerilerimizi.
Evet. Kıymetli dostlarım, Bünyanlı hemşerilerim, Kayseri'deki hemşerilerim, şunu da unutmayın. Biz mesela geçen Develi'de mezarlar buldular.
Evet.
Onlar da bizim atalarımıza ait. Doğu Türkistan Derneği'nden gittiler.
Evet.
Yeşilhisar'daki cami, Yeşilhisar'ın Ulu Camisi de bize ait. Taşkınpaşa'daki cami de bize ait. Yani şükürler olsun ki vakıflarımız, medreselerimiz memleketin her tarafında böyle benek benek açmış gözüküyor.
Evet.
Bizim buradaki derdimiz şu, yani artık birbirimizi görelim, tanıyalım, bilelim istiyoruz.
Evet. Kim olduğumuzu bilelim.
Kim olduğumuzu bilelim istiyoruz.
Nereden geldiğimizi, kimlerin evlatları olduğumuzu, kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, dedelerimizin neler bıraktığını bize miras olarak onları inşallah bulalım.
Evet. İnşallah. Çok sağ olun. Evet, buyur.
Teşekkür ederim. Hocam şöyle peynirlerimiz var. Hatay'dan, Antep'ten, Ezine'den, Kıbrıs'tan, İzmir'den, Van'dan, Türkiye'nin her tarafından peynirlerimiz, Erzurum'dan, Bitlis'ten, Türkiye'nin her tarafından peynirlerimiz mevcut.
Hatay'dan, Antep'ten, aman yarabbim. Maşallah, maşallah. Bizim İzmir'in tulumu, Ezine'nin inek peyniri, Kars'ın kaşarı, oh oh oh.
Evet. Kars'ın göbek kaşarı, Kars'ın gravyeri, göbek kaşarı.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet. Bu tarafta da Hatay'ımızın kabak tatlısı, ceviz reçeli, incir reçelleri meşhur.
Çok güzel, çok güzel.
Ayrıca Hatay'ın biberli ekmeği, katıklı ekmeği. Tabii ne kadar Hataylıyla evli olsak da Kayserimizin değerlerini de unutmamamız lazım. Orada Kayserimizin mantısı, çemeni, evet.
Oo, şunlar değil mi? <laughs>
Mantısı, çemeni, pastırması, sucuğu maalesef var.
Evet, biz çaman diyor.
Çaman, çaman, evet.
Çemen diyemiyor. Çemen deyince biz yeşillik anlıyor.
Evet, çemen deyince.
<laughs> Gerçekten. Hadi söyle. Başka neler var?
Burada da Hatay'ın halhalı zeytini, yaban mersini, pancarlı zeytinlerimiz, özel siyah zeytinlerimiz.
Oo.
Hem az tuzlu hem iri etli zeytinlerimiz var.
Maşallah, maşallah.
Hatay'ın zeytin salatası var. Izgara zeytinimiz var. Bu tarafta Canan Karatay'ın dediği içinde 85 çeşit mineral olan orijinal Çankırı tuzumuz. İsterseniz kendi değirmeniniz varsa iri taneli verebiliriz. Eğer değirmeniniz yoksa çekilmiş verebiliriz.
Çek.
Ayrıyeten Kayserimizin meşhur kavurgası hocam.
Oo.
Ondan sonra Elazığ'ın ağın leblebisi.
Çok güzel, çok güzel.
Bir yaşındaki çocuklar, küçük çocuklar olanlar için organik bebek tarhanası.
Bravo.
Yetişkinlerimiz için Uşak'tan gelen orijinal Uşak tarhanası, Ege tarhanası. Ondan sonra ayrıyeten avşar takipçilerimiz için de sıkma tarhana dediğimiz, avşar tarhanası dediğimiz avşar tarhanamız mevcut. Bu tarafta da tabii biz gurbetçi müşterilerimiz için özellikle Almanya'daki Kinder Bueno'nun içindeki çikolatanın aynısı. Das ist Kinder Bueno diyoruz ama biz Almanlardan daha iyisini yapıyoruz. Çünkü Almanlar içine aşkını ve sevgisini katamaz. Biz içine aşkımızı ve sevgimizi katıyoruz.
Oo.
Hocam şöyle ikram edelim.
<laughs> Oo, evet, çok çok teşekkür ederim.
Nutella'nın içinde %7, %8 fındık vardır.
Ayrıyeten
Abdurrahman Tatlıcı'da %35 fındık vardır. Bizim çikolatamızın içinde %50 ve parçacıklıdır. %50 fındık vardır ve parçacıklıdır. Takipçilerinizi şöyle yapalım. Takipçilerinizi bunların tadına bakmaya davet ediyoruz.
Evet.
İçinde %50 fındık vardır. Ayrıyeten spor yapan takipçilerimiz içerisinde şekersiz fıstık ezmemiz mevcut.
Teşekkür ederim. Şekersiz fıstık ezmemiz
Spor yapanlar içerisine bal veya tahin katarsa sporcu besini olur. Diyet yapanlar veya sağlıklı beslenenler diyelim, İçerisini muz ve yulafla tüketirse tok tutar, kalori yaktırır, kilo verdirtir.
hayat kadar acı olan
Zehir acı pul biberimiz, normal acı pul biberimiz, tatlı pul biberimiz, toz biberlerimiz, isotlarımız, tane sumağımız, Kişnişimiz, Hatay'ın ve Antep'in güneş kurusu salçalarımız, ondan sonra çubuk tarçınımız, ayrıyeten bu tarafta da Hatay'dan gelen orijinal nar ekşilerimiz, şeker hastalarıysa şekerlerini düşürür, tansiyonlarını dengeler nar ekşilerimiz. Ondan sonra sumak ekşimiz hiçbir yerde bulamayacakları, gene hiçbir yerde bulunamayacak goruk ekşimiz var mevcut. Reçellerimizden de böğürtlen, ahududu, çilek, ceviz, incir, turunç, ondan sonra acı biber, şeftali, ayva, ondan sonra vişne reçellerimiz var. Bu tarafta da ballarımız mevcut Hazal Hocam. Dünyanın Yörük çayırındır. Dünyanın en iyi balı seçilen baldır ve organik sertifikalıdır. Hem böyle süzme olarak var balımız hem de böyle kara kovan olarak petek balımız da mevcut. Bal demişken yanında da gene Aydın'dan gelen, yurt dışına ihraç edilen diyelim ama bu aralarda sıkıntı var yurt dışına ihraç edilen incirlerde. Aflatoksinsiz kiloya 30-35 tane giren en iri incirimiz mevcuttur.
Gene
Doğal fermente olan organik sirkelerimiz, organik sertifikalı elma, ondan sonra alıç, ananas, enginar, ceviz, gül, limon, taş kuşburnu, bal, ondan sonra incir, balzamik sirke ve nar sirkelerimiz mevcut. Şunu da söyleyeyim şeylerimize, takipçilerimize. İnsana bütün kötü bakışlar ve nazarlar insanın göbek deliğinden girer. Onun için insanların göbek deliğine ya gül sirkesi sürmesi lazım ya da şöyle şey yapalım, gül yağı kullanmaları lazım.